Hatalarımızı konuşuyoruz. Ne yaptık da acaba neler oldu diye konuşuyoruz. Vize danışmanıyım demiş mesela bir dinleyicimiz. Güzel, bugün baya böyle bir vize işiyle muhatap oldum da.
Öyle mi?
Evet, uzun zamandan beri işte böyle vize başvurusu için gitmemiştim. İşte gittim, ondan sonra o evrakları işte böyle yazılı olan evrakları tamamlıyorsun ya. Sonra sen o evrakları götürüyorsun, ondan sonra bir görevli alıyor. O evrakları böyle tek tek böyle bakıyor, kontrol ediyor.
Eksik var mı diye.
Sende de böyle içinde pır pır bir heyecan. Acaba yanlış bir şey yaptım mı? İşte acaba eksik bir evrağım var mı?
Evet evet.
Böyle bir ilkokul öğrencisi gibi böyle bir...
Ama orada şey var çünkü o kadar vakit ve emek var. Hani gittiğinde geri mi döneceksin diye endişe var.
Abi ondan sonra dediler ki işte şu evrağınız eksik.
Aha.
Neyse onu böyle masanın önünde de kocaman bir şey yazıyor. Böyle kocaman bir yazıyla bir mail adresi var. Dediler ki hemen bu mail adresine göndertin. Hani böyle ıslak imzalı ve onaylı bir evrak değilse onu göndertiyorsun.
Ha tamam.
Ondan sonra orada gidiyorsun. Ücreti mukabili onun çıktısını alıyorlar. Tabii ki.
Çıktı. Evet abi.
Ondan sonra onu çıktısı çıktısı alıyorsun, götürüyorsun, veriyorsun. Sonra işte yine böyle bir heyecan. Acaba fotoğraf düzgün olmuş mu? Efendim acaba cebimdeki euro bakalım harca yetecek mi falan filan gibi beklentilerle. Neyse kazasız belasız başvurumuzu yaptık.
Yaptınız.
Evet.
Peki yani bir sonuç belli mi şu an? Bir ümit var mı yani? Ya bir ümit veriyorlar mı veya?
Şimdi sorular şöyle, sorular çalınmadıysa bir ümidimiz <laughs> olabilir. Yok canım, öyle kesin bir şey söylenmiyor ki zaten.
Almanca mı konuşuyorlar?
Kim Almanca mı konuşuyor?
Veya İtalyanca mı konuşuyorlar?
Hayır canım, yok, ne alakası?
İngilizce.
Hayır, vize başvuru ofisi var. Oranın şeyle alakası yok ki. Konsolosluk ya da büyükelçilikle ilgisi yok. Türkçe konuşuyor da insanlar.
Ofis Türkçe mi konuşuyor?
Ofis, evet, ofis Türkçe konuşuyor.
Vay be.
Akıllı bir ofis, duvarlarından ses geliyor böyle.
Hayır hayır ofiste ya öyle değil tabii ki, ofiste çalışanlar Türkçe mi konuşuyor?
Tabii ki Türkçe konuşuyor canım. Bir Türk firma zaten.
Ha.
Danışmanlık hizmetini, yani vize başvuru hizmetini onlar veriyorlar.
Ha.
Dolayısıyla oraya gittiğinde herkes Türkçe konuşuyor yani.
Vay güzelmiş ya.
Ha, güzel güzel, çok güzel yani hakikaten.
Peki iade verdilermiş dosya. Yani buna gerek yok, bunu niye koyun buraya falan diye.
Bunu niye koydum buraya falan yapan olmadı.
Hayır hayır kaba değil zaten.
Çok kibar. Yok
Ya kaba değil, kibarca yani.
çok kibar. Bizimle ilgilenen hanımefendi hakikaten çok kibardı. Hiç öyle bir problem yaşamadık. Öyle fazla bir evrak da koymamışım. İşte bir tane eksik varmış. O eksik olanı tamamladım.
Eksik evrak ha, aynı hikaye yine ha.
Eksik.
Ama o maille gönderilemez yani.
Eksik. Hangisi o ya?
Abi eksik evrak var burada falan hani.
Ha. <laughs> Ya. Yok be, öyle değil gerçekten.
Abi evrak eksik ya.
Gerçekten eksik bir evrak varmış canım.
Ha.
Hakikaten eksik bir evrak varmış. O eksik evrağı tamamladık. Ondan sonra bazı işte imzalar imzalar bilmem ne falan çözdük.
İyi hadi hayırlısı olsun.
Şimdi diyor ki dinleyicimiz, vize danışmanıyım diyor. Bir keresinde Türkmenistan vizesi isteyen bir yolcuma Tacikistan vizesi almışım. <laughs>
Ha nasıl oluyor başvuru yaptın yani?
Adam beni havalimanından aradı. Beni uçağa almıyorlar, vizem yokmuş dedi. Olur mu öyle şey ya? Verin görevliyi telefona. Ver kimse orada. Amirini ver.
Amirini ver bana.
Dedim. Görevli de bana bu pasaportun içinde sadece bir tane vize var. O da Tacikistan vizesi dedi. Dedim, sorun ne? Görevli bana dedi ki bu uçak Türkmenistan uçağı.
Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Güzel bir bilet parası ödemiştim yolcuya diyor.
İyi, sadece o kadarla yırttın yani.
Evet, şey demediniz mi ya? Onlar aynı ülke değil mi ya? Tacikistan, Türkmenistan,
Ne olacak, aynı bize bas gitsin yani.
Tataristan, bunlar zaten. Fenaymış ama bu da yani. Maliye okurken staj için bir muhasebecinin yanında çalışıyorum. Bir mükellefin yeni çalışanlarının SGK kayıtlarını yaptım. Ancak ben bütün herkesi emekliler dahil listeye dahil etmişim ve cezası kişi başına bir asgari ücret. Neyse ki muhasebeci abi halletti, kurtuldum. 26 yıl geçti, hala unutamadım o hatamı diyor.
Unutamazsın tabii yani.
Fenaymış. Bütün çalışanları düşünsene, mesela 50 personel var, 50'sini de sen yeniden sigortalıyorsun ve...
Hepsini de. Unutamadığım hatam, 17 yıllık bankacıyım. Pandemide evden çalışırken 850 bin lira bağlamam gereken kur işlemini 850 bin dolar bağlamışım.
Oo.
Ve unutamadığım hatam bunu saat 18.30'da fark etmemdi.
Evet.
Şube 100 bin lira zarar yazdı o gün. Neyse ki hazine ertesi gün düzeltti ama neredeyse ağlayacaktım diyor.
Ha, o ama ağlanacak bir şeymiş yani o.
Evet.
Bazı hatalar insanı gerçekten ağlatabilir yani. Şantiyede inşaat mühendisi olarak çalışıyorum. Bizim vinçlerin bazıları huyup olarak adlandırılıyor diyor.
Ne diye?
H-Y-U-P, huyup. Öyle adlandırılıyor diyor. Bilmiyorum ben doğru mu telaffuz ediyorum. Bizim operatör telefon numarasını gönderirken Huyupçu Süleyman ya da Huyupci diye yazmış. Hype diye mi okunuyor acaba bu?
Bilmiyorum ki.
Hype.
Hype şey desek.
Hype'çı diyelim biz. G yazdığına göre sonunda demek ki öyle okunuyor. Hype'çı Süleyman yazacağıma mesajı yanlış yazıp Hıyarcı Süleyman diye bana atmış.
Hıyarlı Süleyman.
Ben de koca şantiyede adamın numarasına dikkat etmediğim için Hıyarcı Süleyman olarak dağıtmışım. Herkese göndermiş bunu.
Ha sen de öyle gönderdin.
Adamı herkes artık hıyarcı olarak <laughs> çağırıyor.
Tabi abi sözlük düzeltmiş onu bir defa.
<laughs> Adam da hala sanırım bunu kim yapmış diye beni arıyor diyor.
Seni arıyor da ilk yazan kimdi?
İşte hayır, birisi yanlış yazmış, ona göndermiş.
Kendisi değil mi? Ha öyle gelmiş.
O da bakmadan numarasını işte bizim hıyarcı Süleyman da bu falan diye gönderince herkese.
Unutamadığım hatam, Ankara'da yaşıyorum. Ege'de bir belediyeden müdürlük teklifi geldi ve reddettim. Sonra da bunu eşimle paylaştım. Resmen evde harp çıktı. Aradan 12 yıl geçti hala söyler diyor. Ankara'da yaşıyor, Ege'de bir belediyeden müdürlük teklifi geliyor ve kabul etmiyor.
Hayır, kabul etmedim, bunu niye eşine söylüyorsun?
Ha eşine niye söylüyorsun?
Hayır, eşine söyledin, niye Ege diyorsun?
Ha değil mi?
Ege deme bari yani.
Bravo.
Unutamadığım ve ömrüm boyunca da unutmayacağım tek hatam diyor dinleyicimiz.
Nedir?
En az ayda bir kez kafamı duvarlara vurduğum, kendime lanet edip kendime küfürler saydırdığım tek hatam şu ki, ne yaptınız ya? İyi bir insan, iyi niyetli, saygılı bir insan diye evlendiğim kişi, yani şu an evli olduğum aptal.
Hayda estağfurullah.
Hocam bu hani evlenmem hataydı ama bu sizinki bir de yazmış, aptal nedir? Yaptığı şeyleri kendisi bir fayda sağlamadığı halde yaptığı iş başkasına zarar veren, tam da böyle biriyle evliyim. Unutamayacağım hatam bu diyor. Ama bu hatadan dönebiliyorsunuz. Yani bu kadar şeysiniz diyor söylüyorum.
Tabii halen böyle bir şey yaşıyorsanız yani.
Bu kadar mağdursunuz, bu kadar kızıyorsunuz diye söylüyorum. Şey olabiliyor, bu hatadan dönülebiliyor.
Evet evet.
Muhasebeciyim. 500 bin lira zarar tutarını yanlışlıkla kar hanesine yazmışım.
Aha.
Ve zarar eden şirkete 100 bin lira vergi ödetmiştim.
Vergi çıkarttın tabii değil mi?
Düzeltmiştik ama aylar sürmüştü diyor.
Uzun sürmüştür. Geçmiş olsun.
Unutamadığım hatam, doğum gününde pastadaki maytaptan dökülen küller pastanın üzerine düşmesin diye pastanın üzerine peçete serdikten sonra maytabı yakmak oldu.
Sonra peçete alev mi aldı?
Hep birlikte maytabın peçeteyi tutuşturmasını, yanan peçetenin masa örtüsünü yakmasını dehşetle izlemiştik, korkudan dilek de tutamamıştım. <laughs>
<laughs> Ya hakikaten o maytapların o bıraktığı şeyler pastanın üstüne geliyor, kötü oluyor yani ya.
Bugün bir haber vardı. Bir vatandaş patlıcan közlerken evi yakmış. Öyle bir haber vardı. Patlıcan közlerken evini yaktı diye.
Nasıl yakar abi?
İşte bilmiyorum, detayına da bakmadım haberin sadece.
Ha, alev aldı herhalde tava falan.
Sadece başlığını gördüm. Ben şey diye düşündüm. Nasıl bir patlıcandı acaba? Yani Birecik miydi acaba?
İridir.
Ama Birecik patlıcan da ne lezzetli olur yalnız, onu böyle şey yapacaksın, böyle közleyeceksin.
Sağlamdır yani. Çok severim. Bayılırım.
Güzel onu közledikten sonra böyle kabuklarını soyacaksın. Ondan sonra böyle sapını da koparacaksın. Sonra böyle ince ince onu böyle dilimleyeceksin boyuna boyuna. Böyle köz patlıcanı boyuna boyuna böyle ince ince dilimler olacak.
Ha. Evet.
Ondan sonra alacaksın Antep usulü lahmacunu.
Ha sen onun içine koyuyorsun.
O Antep usulü lahmacunun içine koyacaksın, böyle yatıracaksın o böyle şeyleri böyle tam böyle lahmacunun boyuna uygun bir şekilde. Yani lahmacunu dürdüğünde o böyle bir araya gelmeyecek.
Dürdüğünde.
Böyle tam böyle ortaya iki tane üç tane koyacaksın. Ondan sonra böyle güzel lahmacunu böyle bir kıvıracaksın. Böyle ısırdığında
Ama dikkat et, suyu akar altından.
aktı zaten şu anda.
Ay.
Servis minibüsü kullanıyorum. Geçen hafta Tuzla Deri Sanayi'de girilmez yola tersten girdim. 3 kilometre gitmemek için ekip otosuyla karşı karşıya kaldım.
Evet.
Ekip otosundaki arkadaşlar o VIP geldi dediler.
Güzel.
Arkasından da 1882 lira ceza geldi. En son yaptığım ve unutamayacağım hatam bu diyor servis şoförü bir dinleyicimiz.
Ya şuradan 2 dakika dedim kaçarım giderim.
Şimdi siz de yapıyorsunuz bunu. Bunu bütün servis şoförleri yapıyor diye söylemiyorum ama yani gerçekten böyle girilmez yerlerden girenler, o yolu dolanmayayım diye böyle ters yollara girenler, bu nedenle kazalara sebep olanlar, yolların tıkanmasına sebep olanlar, yolu hiç tıkanmayacak insanları da mağdur edenler var.
Maalesef.
Hatta bilmiyorum hala yapıyorlar mı? Şu Beylikdüzü ile Hadımköy arasındaki yolda kaldırımda gidenler.
Kaldırımda gidenler var.
Hatırlıyor musunuz? Bir tane görüntü vardı.
Tabii tabii.
Bundan 3-4 ay önce o kaldırımda yürüyen birinin böyle yani adam yaya ve kaldırımda yürüyor. Ve minibüs, yani servis minibüsü geliyor karşıdan kaldırımdan. Adam da böyle bakıyor, sonra çekilmiyor kenara yani. Sonra minibüs duruyor, servis minibüsü. Ondan sonra adamla kavga ediyorlar bir de.
Ha çekil diyor, geçeceğim diyor minibüs çünkü.
Üstüne kızıyorlar, çekilsene lan diyor. Arkadaşım diyor, burası diyor yaya kaldırımı, yaya diyor. Artistlik mi yapıyorsun bana? Yayaya söylüyor bunu.
Evet.
Şimdi bence 1800 değil 18 bin lira yazmak lazım. Yani senin eğer o servis aracında hani böyle hasta olan biri, acil hastaneye yetiştirilmesi gereken biri yoksa senin orayı kullanmaya hiçbir şekilde hakkın yok yani.
Kaldırım mı?